Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna tıklarsanız yine sevinirim. Çok teşekkürler şimdiden. Şimdi videomuz biliyorsunuz ki Masumlar Apartmanı. Şu anda çok popüler olan bir dizi ve çok sevilen, reyting rekorları kıran bir dizi. Oyunculukları ile de göz dolduran oyuncular her bölümde, her rolde bizleri ağlama krizlerine sokuyorlar. Ve bu dizinin gerçek hikayesinde herkes tarafından çok merak ediliyor. Sizler için bu konuyu araştırdık. Biliyorsunuz ki Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Madalyonun İçi kitabından uyarlanmıştır dizi. Dizinin içinden çıkıp şimdi gerçek hikayeye odaklanacağız sizlerle. Uyarlandığı kitabın ifadesiyle Çöp Apartman ya da yayımlanan adıyla Masumlar Apartmanı dizisinin ekranlara yansıyan ile kitaptaki versiyonu arasında temel bazı farklar var. Kitaba göre anne ve kızların hastalığının temelinde dini endişeler yatıyor. Durumları vesvese olarak tanımladığımız şüphe ve kuruntu halinin ileri bir boyutu. Nitekim temizliğe abanmalarının ardında ruh temizliği gayesinin yattığı mesajı bazı sahnelerde sunuluyor. Kitapta geçen abdesti üst üste tekrarladıkları ve o esnada kötü bir şey düşündüklerinde kabul olmayacağı korkusuyla başa döndükleri bilgisi bu açıdan önem taşıyor. İşin içinde mükemmeli aramak gibi birçoğumuzun belli seviyede müptela olduğu ya da müşkül pesentlik siperinin ardında gizlediği bir sorun da yer alıyor. Hikaye kahramanlarının temizlik ve diğer işlerde mükemmelliyetçilikleri, hiçbir şey yapamaz bir hale gelmelerine ve yanlış bir şey atarız korkusundan dolayı apartmanın çöplüğe dönüşmesine sebep oluyor. Sözü daha fazla uzatmadan dizinin istikbaline karakterler üzerinden kısaca değinelim. Kızların babası Hikmet. Kızların babası Hikmet ilk eşi ve oğlunu hastaneye gitmek üzere bindikleri taksiye freni patlayan bir kamyonun çarpması sonucu kaybettiği için yaslı bir dönem geçirdiğinden ailesi tarafından tekrar evlendirilmesine rağmen aile hayatı ve sosyal yaşamdan kopuk bir vaziyette bulunuyor. İleride kronik şeker hastalığının da tesiriyle rahatsızlıkları artıyor ve hastaneye düşüyor. Bir süre devam eden tedavisi vefatıyla sonuçlanıyor. Kızların annesi. Kızların annesi dizide geriye dönük olarak giren video kesitlerinin yansıttığı hastalıklı hale durup dururken gelmiş değil.
Yaralı ve ilgisiz kocanın sebep olduğu tahribatın yanı sıra erkek çocuk doğuramayışından ve doğan kız çocuklarının birkaçının bakımsızlık sebebiyle ölümünden kaynaklı bunalımlarla da yoğrulmuş. Lise 2. sınıfa devam ederken komşu oğluyla görüşen Safiye'yi ikaz etmesine rağmen bir okul çıkışı yakınlaşmayı engellemek için bağırması üzerine çocuğun otobüsün altında kalıp oracıkta can vermesi sebebiyle yaşadığı travmayla daha büyük bir girdabın içine sürüklenmiş. Erkek olmadığı için uğursuz damgası yiyen Safiye'nin bu sıfatı bu hadiseden sonra daha da pekişmiş. Eve geldiklerinde daha önce yaşanmamış şiddette bir dayak hadisesi vuku bulmuş. Safiye'de kırıklar ve morluklar oluşurken annesi kalp krizi geçirmiş ve kızının acile araması vesilesiyle hayata dönmesine rağmen gerek hastalığı sürecinde gerekse aynı odada bulundukları esnada pis uğursuz tepkisiyle verdiği son nefesinde dahi kızını suçlamaktan hiç geri durmamış. Kırık ve morlukları soran polislere karşı kızı kendisini koruyup gerçeği anlatmadığı halde. Abla Safiye. Anneyi anlatırken Safiye'nin yaşadıklarına da değinmiş olduk. Mahremiyeti sebebiyle anlatamadığımız fasulyelerin tek tek yıkanması da dahil her saplantısının altında bir travma yatıyor. Kardeşlerinin evliliğinin ardından sağlıkları için uğraşan bir kişiliğe bürünüyor. Temizlik, mükemmelliyetçilik ve kontrol hastalığından tedaviyle arınıyor. Neriman'ın oğlunun doğumuyla hayatı değişiyor. Yeğenine ve kimsesiz çocuklara gönüllü anne olarak adanan bir Safiye profili bıraktıktan sonra analizimiz diğer karakterlerle devam ediyor. Ortanca kız kardeş Gülben. Doktorun kapısını çalan ilk birey olan Gülben, evvela annesinden yediği dayaklar sebebiyle tutulduğu çöp apartmana büyük katkı sağlayan çarşaf ıslatma hastalığından kurtuluyor. Başka mahalleye taşındıktan sonra yeni apartmandaki komşulardan biriyle yakınlaşıp evleniyor. İlk dönem yaşadığı gelgit ve sarsıntıları aştıktan sonra mutlu bir hayat sürüyor. Evlendiği kişinin daha evvel doktordan destek almış biri olması Yeşilçam tesadüflerini hatırlatsa da hikayenin mutlu sonla bitmesi olumsuz kanaatleri perdelemeye yetiyor. Küçük kız Neriman. Seanslara devam ederek düzelmeye başlarken babasının hastaneye düşmesi sebebiyle refakatçiliğe soyunuyor ve bu süreçte ciddi derecede yıpranıyor. Kendisine ilgi duyan fakat ablalarının tepkisi sebebiyle ayrı kaldığı kişi alakasını hiç kesmiyor ve Neriman sağlığına tamamen kavuştuktan sonra onunla evlenip bir çocuk sahibi oluyor. Hayatının sonraki kısmı mutlu, mesut bir şekilde sürüp gidiyor.
Kardeşlerin sağlığa kavuşması alışageldik uygulamanın dışına çıkılıyor ve hekim evlerine geliyor. Bu hamleyle normalleşme başlıyor. Her şeyden önce hastalıklarını kabul edip sağlıklarına kavuşacaklarına inanıyorlar. Doktorun sözünden çıkmıyor, tavsiyelerine harfiyen uyuyorlar. Zamanla kişisel ve genetik genel temizlik süreleri kısalıyor. Giyim kuşam takıntıları ve tedbirler azalıyor. 3 gün erken davranmaları sayesinde babalarını son kez görebilme tesellisine kavuşuyorlar. Tedaviyi babanın vefatı da aksatmıyor. Cenaze ve okumalar vesilesiyle annelerinin uzaklaştırdığı akrabalarıyla tekrar irtibatlaşıyor ve yıllar sonra tekrar misafir kabul eden kardeşler kusursuz bir ağırlama örneği sergiliyorlar. Atlanan bu eşiğin ardından normalleşme süreci hızlanıyor ve zamanla sosyal hayatın, akrabalık ve komşuluk münasebetlerinin içinde yerlerini alıyorlar. Kontrolden sonra çöpler gündeme geliyor. Çarşaf kirleten bireyin sağlığına kavuşması ve öncelikle onun evden bazı şeyleri atma cesaretini göstermesiyle bu noktada da normalleşme başlıyor. Gündelik çöpler artık tereddütsüz atılıyor. Ev halkı eski evden hiçbir eşya almaksızın ve ne varsa hepsini bir yurda bağışladıktan sonra başka bir mahalleye taşınıyor. Gecikmeden belediyeye haber veriliyor ve çöp arabası gelip birkaç sefer yapıyor. Çöplerden temizlenen apartman da kentsel dönüşüme giriyor. İnceleyebildiğimiz kadarıyla Han ve İnci karakterleri diziyi ev dışına taşıyabilmek için ilave edilmiş ve neticede Yıldırım nikahıyla birlikte kılınmış kimseler olarak görülüyor. Ön taramada Buğdaycıoğlu'nun diğer kitaplarında da bu karakterlere ya da paralel kişiliklere rastlayabilmiş değilim. Gülseren Buğdaycıoğlu'nun kitabı gerçek hayatta da karşımıza çıkan insanları anımsatıyor bizlere. Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Madalyonun İçi romanından uyarlanan bu kitap, korumacı dedesi ve erkek kardeşiyle birlikte yaşayan İnci'nin hayatı yaptığı bir kazayla değişecektir. İnci'nin karşılaşacağı kazada onu Han ve büyük sırlarla dolu ailesi beklemektedir. Dizide böyle bir başlangıç görüyoruz. Bu başlangıçla birlikte İnci de Han'ın hayatına dahil olmuş oluyor.
Dizi hem gerçek bir hikayeyi anlattığı için hem de sonu merak edildiği için ilgiyle takip ediliyor. Ekranların reyting rekortmeni dizisi Masumlar Apartmanı Salı günleri yayınlanıyor. TRT1 ekranlarında yayınlanıyor. Kitap uyarlaması olan Masumlar Apartmanı dizisini ilgiyle seyreden izleyiciler dizinin sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Zaten kitabı olan hikayenin sonu seyirci tarafından araştırılıyor. Birçok patolojik durumu bünyesinde barındıran ve psikolojik derinlik sahibi olan Masumlar Apartmanı alt metinlerle diziyi daha da çarpıcı hale getiriyor. Babalarıyla yaşayan Safiye, Gülben, Neriman ve Han'ın her biri farklı patolojik ögeler içeren karakterler. Diziyi izleyenler ise her biri hasta olan bu kardeşlerin hikayelerinin nasıl biteceğini ve dizinin sonunda ne olacağını merak ediyor. Masumlar Apartmanı dizisi oyuncuları ve kadrosuyla geniş bir kitleye yayılmış, her bölümünde ayrı reyting rekorları kıran dizini izlemekten ve anlatmaktan çok hoşlanıyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Videomu izlediyseniz teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.